Merhaba arkadaşlar, Sağlık Bakanı Fahrettin Koca bugünkü koronavirüs tablosunu açıkladı. Maalesef tablo bugün de iç açıcı değil. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Bildirimleri de açmayı unutmayınız. Hadi şimdi gelin videomuza geçelim. Bugün yapılan test sayısına bakarsak bugün 158.386 kişiye test yapıldı. Tabii ki test sayısı da yüksek diyebiliriz. Baktığımızda 16.749 kişiye vaka tanısı konuldu. Bu da tabii ki çok ciddi bir rakam ve son günlerde gerçekten çok ama çok ciddi vaka sayısı artışları var. Bu nedenle hatta Türkiye şu anda vaka sayısı çıkan ülkeler arasında 4. gözüküyor. Baktığımızda 874 hasta sayısı çıktı bugün itibariyle. 71 kişi maalesef hayatını kaybetti. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Uzun zaman sonra 60'lardan 70'e çıktık tekrardan. İyileşen kişi sayısı bugün 17.893, yani bugün iyileşen kişi sayısı epey fazla. Tabii ki bu da bir yandan güzel haber çünkü aktif vaka sayısı düşüyor. Ağır hasta sayısında çok ciddi yükselmeler var. 1474 olurken temaslı tespit süresi 9 saatte devam ediyor. Şimdi dünkü tabloya bir bakalım. Dün 151.113 test yapılmış. Bugün 158.000 test yapıldı. Yaklaşık arada 7.000 gibi bir test farkı var. Dün 15.503 vaka çıkarken bugün 16.749 vaka çıktı. Tabi vaka sayısında da 1005, 1200, 1300 gibi bir vaka artışı var. Test sayısına göre de aslında biraz normal diyebiliriz. Dün 858 olan hasta sayısı bugün 874 oldu. Dün 63 kişi maalesef hayatını kaybederken bugün 71'e yükseldi. Dün 15.893 kişi iyileşti. Bugün 17.893 kişi iyileşen kişi sayısı da fazlalaştı. Ama dün ağır hasta sayısı 1425 iken bugün 1474 oldu. Bu da tabii ki çok ciddi bir yükselişin göstergesi. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.